Dede şarkısını söylüyor. Kime baksan Emel Sayın. Yanımdan bir otobüs geçti. İçinde herkes oynuyor. İki telli garajı yerine direkt tavernaya gidiyor herhalde.
Ahmet beni utandırıyorsun. Kalkar mısın ayağa lütfen?
Ya tamam kızgınsın bana. Kalbini kırdım. Fazla ortak noktamız yok biliyorum. Hatta taban tabana zıt özelliklerimiz var ama...
Ahmet bunları daha sonra konuşalım mı ne olur?
Ama senin aşkın benimleyken kıymetli. Lüks Sokağı Sakinleri şarkıları gibiyiz Feridem. Sadece biz söyleyince güzel. Başkalarının ağzına yakışmıyoruz. Madem ortak nokta diyorsun Feridem. Al sana ortak nokta. Artık benim de bir kulağım takma.
Ne yaptın lan, manyak mısın? Ölebilirdin.
Şaka şaka. Düşündüm bir ara yapmayı da benim canım kıymetlidir. Can bu, tatlı. Oyuncak bu. İşte bu gülümseme benim hayatımdaki bütün kara bulutları dağıtıyor Feridem. Gözlerin gökkuşağı gibi mucizevi. Prodüksiyon biraz ucuza kaçacak ama önemli olan niyet. Sana bunu aldım Feridem. İlk ortak noktamız yüzüklerimiz olsun, birbirine eş. Bizim gibi. Ortak dertlerimiz olsun, çocuklarımız olsun. 2 tane, 4 tane, 5 tane, kaç tane istersen iste. Ya biz iş toplantılarında ne yapıyoruz ya? Gidelim veli toplantılarına katılalım. Ha? Veletler ilk önce baba desin. Oğlanı disipline göndersinler. Bana çeksin. Kız çocukları babaya düşkündür derler. Çok sevsin beni. Annesinden alsın o özelliği. Ha? İstediğin ortak nokta olsun Feridem. Eğer yoksa biz yaparız.
Seni durduramayacağım değil mi?
Benimle evlenebilirsin Feride, hadi. O ne demek lan? İzin verir gibi. Nasıl? Ha? Feride benimle evlenir misin?
Ama Ahmet.
Ama deme bana. Bana amalı cümleler kurma. Tek kelime diyeceksin. Evet de bitsin.
Ahmet ben gidiyorum.
Nereye?
Avustralya'ya. Birkaç ay sonra gitmiş olacağım. Ahmet bu benim kariyerim için gerçekten çok önemli. Şu anda da biz bunu konuşuyorduk zaten.
Ama sen gidersen ben...
Ölürüm, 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 ölürüm. Ölürüm, ölürüm, ölürüm.
Su kimindi?
Beyefendinin.
Toprağı bol olsun.
Ölürüm, ölürüm.
Su kimindi?
Bana ver.
Beyefendinin.
Oh. İyi geldi, bir daha ver. Ah, bacaklarım uyuşmuş.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Teravide uyuşan bacak kıvamında. O kadar ağır değil. Sen doğru diyorsun. Burada konuşmayalım insanların içinde. Annesinin örekesinden yeni düşmüş ceylan yavrusu gibiyim anasını satayım.